O geceye geçerken bir kere kalplerimizi ve gönüllerimizi kontrol edelim. Biz Allah'a ve Resulüne ne kadar dostuz? Ne kadar dostuz da o zaman o kadar miraç yapabiliriz o gece. O gece nasıl bir miraca çıkacağız? Miraca çıkabilecek hal ve ahval bizde var mı? Sonra hani hüzün, bu kadar meşakkatler yaşanmış. Resulullah bir kere itiraz etmiş mi? Allah'ım ne oluyor ya? Bu kadar sıkıntı, bu kadar musibet üst üste üst üste üst üste ya Rabbi ben ne yaptım ki? Demiş mi? Dememişse sen de demezsen sana da miraç mübarek olsun. En sevdiği amcası gidiyor. Sevdiği dostu, hanımı, bir numaralı yardımcısı gidiyor. Ambargo artık burnuna gelmiş. Yani müminlerin nefes alacak hiçbir şeyleri kalmamış ya. Hiçbir şeyleri kalmamış. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne var? Tevekkül, tevekkül, tevekkül. Rabbim bir şey biliyor. Ben ona teslim oldum. O en güzelini bilendir. Bak bu teslimiyeti anladınız mı? Ne kadar sıkıntı ve musibete rağmen Allah Celle Celaluhu'ya güvenip teslim olmak eninde sonunda insana miracı, yani Allah'a samimiyeti onun katında değer kazanmayı getirir. Şimdi bunun zıttı olarak bakarsak gelen sıkıntı ve musibetlere karşı mız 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 mıy mıy mıy, Allah'ım ben ne yaptım, göya namazları da kılıyorum, bu kadar da şey yaptım, yine de başıma gelenlere bak Allah'ım ya diyorsan, e kardeşim hangi miracı arıyorsun? He? Hangi yakınlığı, hangi dostluğu arıyorsun? Dost dostuna sitem eder mi ya? Eder mi ya? O zaman Allah Celle Celaluhu'ya yakınlık ve kurbiyet istiyorsak, o gece miracı yaşamak istiyorsak, bugünden o güne kalplerimizi ve gönüllerimizi hemen temizlemeli, yeniden hazırlamalıyız. O gece hediye edilecek olan namaza bugünden sımsıkı sağlam sahip çıkmalıyız. Bütün sıkıntı ve hüzünlerimizi İnnemâ eşkû bethî ve huznî ilallâh ve a'lemu minallâhi mâ lâ ta'lemûn. Benim şikayetim, hüznüm, derdim, gammım ve kederim yalnız yalnız benim Rabbim Allah'dır. Kullarına şikayet etmem Mevlam'ı demeliyiz. Sıkıntılarımızı bakıp da ne kadar büyük derdim var demek yerine Rabbimize bakıp da ne kadar büyük Rabbim var demeliyiz. O geceye bugünden hazır olmanın yolu kalbimizde Rabbimize tevekkül, teslimiyet, inanç, güven, sadakat ve tam bir şekilde tevekkülle mümkündür. Hiçbir şeyden şikayet etmeyerek. Seviyorum Allah'ım seni. Sensin benim Rabbim. Senden gelen hoştur bana. Lütfun da hoş, kahrın da hoş diyebilmeliyiz yani. İşte bu bizi gerçek bir miraca hazırlayacak kardeşlerim.